Kendi aramızda kıyacağız nikah, öyle diyelim.
Yani öyle yeni gelin gibi kırıtacak değiliz herhalde yani bu yaştan sonra.
Alo! Biz neciyiz burada? Bütün düğün masraflarınız Nevriye ablanızdan.
O zaman biz de düğün mekanını beraber paylaşırız.
Evet, çifte düğün yaparız.
Vallahi bu mümkün değil.
Nasıl mümkün değil canım? Kendi adına konuş. Bal gibi de mümkün işte.
Tamam oldu bu iş. İki düğün bir arada.
Vay anasını ya! Tadından yenmez oldu şimdi. Damat! Allah'ım ya!
Kız, bana bak. Düğün yeri kısmet yeridir ha. Bir bakıyorsun sana da koca buluyormuşuz orada. Nasıl oldu?
Allah Allah!
Kaygan zemin!
Günçiçek abla, abimin haberi olmaz değil mi?
Vallahi öyle umuyoruz. Eğer Güney öğrenirse biterim ben. Bak sen de sakın geçmeç kalma. Arar marar mahvolurum.
Tamam, tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Bak Gülcan, abinle trafo bizim salçalarla barıştığımızı falan bilmiyor. Sen de onun yanında gidince sakın öyle pot falan kırayım deme yani.
Tamam, tamam biliyorum. Beni salça götürdü diyeceğim.
Ha, sen şimdi arkadaşına ders çalışmaya hani gidiyorum diye çıktın. Salça da aldı seni trafoya götürdü, tamam mı?
Biri salça mı dedi?
Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun çöpün arkasında? Ne yapıyorsun?
Saklanıyorum ama biri görmesin diye saklandım.
Hadi be, buradan biri geçer de iki laf eder, sana da malzeme çıkar diye burada saklanıyorsun.
E tabii o da var. Kız, kız sen büyüdün de kendine sevgili mi yaptın? Hazır mısın?
Hazır mıyım? Güzel görünüyor muyum?
Kızım abartma ya, sanki ilk defa buluşuyorsunuz. Seni beğenen beğenmiş zaten.
Olsun. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Kızım haline şükret ya. Ya trafoyu kendine böyle aşık zannedip sonra ona karşı böyle bir şeyler hissetmeye başladığında eğer başkasına aşık olduğunu öğrenseydin neler olurdu?
Salçacığım sen bir sapıtma istiyorsan da kız sevgilisinin yanına gitsin. Hadi canım sen de Salça ablanla beraber böyle yolun devamını katırlarla gidersin artık hadi.
Aşk olsun Sevil ya.
Aç koyunu kuş konsun Salça. Hak ettim vallahi.
Ya yeter be siz de ha. Bana bak Gülcan, bir saati geçirmek yok.
Bir saat mi?
E neyine yetmiyor, al bohçanı kaç o zaman ha bu da. Bak sakın bizimle ilgili hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam, tamam.
İyi hadi.
Sen merak etme Gülçiçek abla.
Tabii bir de Mert'le aranızda geçen bütün konuşmaları böyle ince ayrıntısına kadar istiyorum, yoksa götürmem ha.
Tamam, bir kısmını.
Tamam, bir kısmını. Ama o da seni sevdiğimden ha, başkası olsa yapmam gerçekten bak. Biz gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi kız gel.
Of. Şu olaydan bir sağ salim çıksak. Küçük beyin haberi olmadan Güney'le görüşürken bile bu kadar strese girmiyordum canım.
Aman Allah sonumuzu benzetmesin de.
Ay amin amin.
Günçiçek ya. Hadi bize gidelim de iki tane kahve içelim ha. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Ay, ama şimdi onlar yeni nişanlandılar ya. Yürü bize gidelim.
Ha, iyi gidelim.
Ben sana söyledim Güney. Başkasının arkasından iş çeviren senin de arkandan iş çevirir.
Dur yenge dur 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 dur. Ay. Ya ben en güzel bankı size kaptırır mıyım ya? Rezerveli burası. Yok abi gelmeyecek bu kız ya. Kesin o abisi olacak herif gardiyan gibi dikildi tepesine. Bahanesine de inanmadı demek ki. Saat kaç oldu ya? Oho! Bunlar da gitti abi. Gelmeyecek herhalde bu kız. Ne yapayım, gideyim mi ben acaba ya?
İşte kız bak seninki orada. Koş koş koş.
Gülcan! Oh canım benim. Çok özledim seni.
Ben de. Bana bir teşekkür yok mu?
Var tabii ki kız, aferin sana. Bundan sonra mahalleden iki tane sağlam dedikodum var her gün benden.
Söz mü lan?
Söz. Hadi gel. Geç otur. Ne yaptın bakayım benimle görüşmeli?
Söyle bakayım ne yaptın Mert'le görüşmeyeli?
Neşe ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım Mert, işte bildiğin gibi.
Neşeciğim burada ne yapıyorsun?
Ha, anladım. Böyle üçümüz acık oturup laflarak diye geldim ya.
Neşeciğim hadi canım geç oldu hadi.
Gerçek. Mert, şuracıkta oturayım. Vallahi gıkımı çıkarmam lütfen.
Of ama bak neşemiz kaçmasın gece gece. Hadi canım bak geç oldu ya.
Tamam tamam. Zaten kaç gündür böyle ilk defa görüşüyorsunuz, hasret gidereceksiniz. Böyle ben de merakımdan tepenizde dikilecek halim yok ya.
Aynen öyle bak ne kadar güzel mantıklı düşünüyorsun bazen.
Evet ama Gülcan söz verdim bak bütün ayrıntıları. Trafo sen de haftada 2 tane dedikodu bak söz verdiniz ha. Ağızdan laf çıktı bir kere.
Neşeciğim hadi.
Söz verdin.
Hadi.
Tamam gidiyorum.
Gölgeni görüyorum.
Burama kadar geldi ya.
Elçin.
Merak etme, valizimi alıp gelmedim.
Niye geldin o zaman? Bir şeyler mi kaybetmişsin burada?
Benim bu evde kaybettiğim tek bir şey o da insanlara güvenim. Ama sen bulmuşsun herhalde çünkü hiçbir şey yokmuş gibi böyle rahat rahat evde oturduğuna göre.
Elçin, bana laf sokmak için evime kadar gelmene gerek yoktu. Biraz sabretseydin yarın okulda laf sokabilirdin. Hayır anlamıyorum ne demeye çalıştığında. Müsaade edersen film seyrediyordum.
Ha öyle mi? Hangi film? Dur tahmin edeyim. Şu anda kız kardeşim nerede filmini mi izliyorsun?
Ne diyorsun Elçin ya? O ne demek?
Bilmem. Gülcan nerede?
Yok evde. Hayrola?
Dur onu da tahmin edeyim. Gün Çiçeklerin evine kızlarla beraber pijama partisi yapmaya gitmiş olabilir mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Önemli olan benim ne bildiğim değil Güney. Senin ne bilmediğin. Mesela şu anda Gülcan sahilde Mert'le beraber el ele dolaşıyor gerçeği gibi.
Elçin. Bak saçmalıyorsun. Yok öyle bir şey.
Madem yok öyle bir şey, o zaman Gün Çiçeği arayalım. Diyelim ki telefonu Gülcan'ı ver.
Aa, ama şimdi kesin tuvalettedir der çünkü akla ilk gelen yalan o. Ne yapsın kız? Tabii. Ama ikinci bir seçenek, gel benle beraber sahile gidelim. Mert'le Gülcan'ı el ele görelim. Ama tabii kız arkadaşının arkandan iş çevirdiği gerçeğiyle yüzleşecek cesaretin varsa.
Şaka yapıyorsun aşkım.
Ya yok ne şakası ya. Yani ben şimdi düşündüm kendi kendime, dedim ki yani bu herifte deve kini var dedim bu paşada. Bu bizi görüştürmeyecek bu gidişle. Ben dedim ki bu kızı kaçırmanın vakti geldi.
Aşkım inanmıyorum sana.
Aşığım kızım, ne yapayım? Seviyorum işte. Bir şey diyeceğim sana. Şimdi diyelim ki ben senin evinin önüne geldim. Kapına dayandım. Hatta cama taş attım. Dedim ki Gülcan ben seni kaçıracağım. Benimle gelir miydin?
Ben mi? Yani...
Anladım.
Yani ben...
Yok yok anladım.
Tabii ki seninle gelirdim. Üstelik abime de çok kızgınım. Ama bir an annem üzülür mü diye düşündüm.
Doğru söylüyorsun. Ayıp ediyorsun yani. Onu da kaçırırdım ben. Paşa denen herif de Gokuman kuşu gibi tek başına kalırdı. Gerçi bu durumda karısıyla beraber kayınvalidesinden kaçıran ilk damat olarak tarihe geçerdim ama.
Gülcan! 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 Gülcan!